Yunan medyası, Yunanistan Ege Adaları üzerindeki haklarından zımnen vazgeçiyor. Türkler evimize ana kapıdan giriyorlar. National İnterest, Erdoğan'ın zaferinden sonra Batı onunla çalışmanın yollarını aramak zorunda kalacak. Arap basını, Türkiye Kuzey Irak'ta K Y B P K K ittifakını parçalıyor. Eski Alman bakandan Yunanistan Dışişleri Bakan Yardımcısı Varvitsiotis'e Türkiye dersi. Fransa, Ermenistan'a Azerbaycan'a karşı silah sözü verdi. Arkadaşlar selamun aleyküm. Dünya ve Türk basınından derlediğimiz Türkiye haberleriyle karşınızdayız. Paskalya Bayramı nedeniyle adalarını askerden arındırma yolunun açıldığını kaydeden Yunan gazetesi Estia, yıllardır her Paskalya'da takip edilen uygulamaya ilk defa izin verilmediğini bildirdi. Haberde şu ifadeler kullanıldı. Hükümet ve Savunma Bakanlığımız üst düzey Yunan askeri yetkililerin Türklerin askerden arındırılmasını istediği Aktrika adalarına ziyaretine izin vermeme kararı, uluslararası topluma Yunanistan'ın Ankara'nın yasal statülerine itirazlarını tanıdığı mesajını gönderiyor. Ankara, söz konusu adalara üst düzey askeri yetkililerimizin daha önceki her ziyaretinde Yunan hükümetini kınamıştı. Son Paskalya'da ise ilk defa Savunma Bakanlığı programındaki sivil ve askeri ziyaretler sadece Yunanistan anakarasındaki askeri birliklere yapıldı. Peki şimdi neler dönüyor? Bir tür gayri resmi anlaşmanın arka planı anlaşılıyor. Yunanistan ve Türkiye'nin seçim öncesi dönemde aksiliklerden kaçınmak için önceden müzakere olmaksızın zımni bir anlaşmaya vardıkları bilgisi dolaşıyor. Türk diplomasisi şimdiye kadar Yunan yetkililerin gerçekleştirdiği on bir ziyareti saydı ve Atina'nın üst düzey yetkililerin Ege'deki Yunan adalarına gitme hakkından vazgeçmesini talep ederek protesto etti. Birleşmiş Milletler'e yazdığı mektuplarda adaların askerden arındırılmasını talep etti. Yunanistan'a karşı tamamen sömürgeci bir mantık. Aslında gelen bilgilere göre Ankara, Lahey'e göndermek istediği anlaşmazlıklar paketine askerden arındırılacak ada gruplarına gri bölgeleri de dahil etmek istiyor. Türkiye özellikle bu konuların iki hükümetin seçim sonrasına varacağı özel ortak taahhüdüne dahil edilmesini istiyor. Bunun nedeni Yunanistan'ın karasularının tek taraflı bile olsa deniz ekonomik bölgelerinin sınırlandırılamayacağını düşünmesidir. Eğer önce temel sorun olan, yani hangi adalar, hangi mikro adalar ve hangi kayalık adacıkların karasularına sahip olduğu çözülmezse işimiz daha zor. Türklere göre Ege'deki kayalık adacıklarımızın karasuları yoktur. Türk Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu, Yunan hükümetinin işini daha da zorlaştırmak ve onu bu yönde bağlamak için Lahey'e sevk konusunda iki bin yirmi birde daha önce yaptığı açıklamaları net bir şekilde tekrar belirtti. Anlaşmazlıkların uluslararası yargı organlarına intikal paketinde mutlaka tüm bu konuların yer alması gerektiğini vurguladı. Özünde Yunanistan'dan Yunan adaları üzerindeki asırlık egemenliğini Lahey Mahkemesi olsalar bile üçüncü şahısların yargısına koyması isteniyor. Bu bağlamda Yunanistan'ın Ege'deki konumu konusunda Mitsotakis'le Dendias'ın söylemleri arasındaki açık farka da dikkat edilmelidir.
Dendias tutarlı bir şekilde deniz ekonomik bölgelerinin kıta sahanlığı ve münhasır ekonomik bölge anlamında sınırlandırılması olan tek farktan bahsederken Başbakan yakın tarihli bir röportajında ekonomik kelimesini kaldırdı ve genel olarak deniz bölgelerinin sınırlandırılmasından söz etti. Peki burada neler oluyor? Tekrar soruyoruz. Yunanistan üstü kapalı olarak Ege Adaları üzerindeki haklarından feragat mı ediyor? Ancak hükümet şimdiye kadar müttefiklere aktardığı kadarıyla Yunanistan'ın Türkiye ile diyalog masasına oturması için üç koşul öne sürmüştü. bir. Casus Belli'nin kaldırılması. iki. Türkiye-Libya mutabakatının iptali ve üç. Türkiye'nin uluslararası deniz hukukunun temel ilkelerini kabul etmesi. Silahsızlanma konusu üç koşula dahil değildir. Ancak ortaya çıkan ve iki tarafın bir anlaşmaya varması halinde gelecekte Lahey'deki uluslararası mahkemeden çözülmesi istenecek olan asıl büyük sorun Türkiye'nin uluslararası deniz hukukunu nasıl yorumladığıdır. Stratejik ufuk bu şekilde şekillendiği sürece Yunan vatandaşlarının asıl çıkarları fark edememesinden bağımsız olarak ortaya çıkan büyük soru şudur. Yunanistan Ege Adaları üzerindeki haklarından zımnen feragat ederek ne kazanmaktadır? Ankara'nın askerden arındırılmış olduğunu düşündüğü adalara Yunan yetkilileri göndermeme kararıyla Yunanistan, adaların hukuki statüsünün tartışmalı ve itilaflı olduğu yönündeki Türk iddiasının temelini kabul ettiği gerçeğinden ne kazanıyor? Bu bir şey kazandırır mı? Başbakanın dediği gibi Yunanistan diyalog için elini uzatmaya hazır. Ancak sahada gördüğümüz kadarıyla Türkler evimize ana kapıdan giriyorlar. Kapıyı onlar için biz açıyoruz ifadeleri kullanıldı. Ünlü Amerikan medyası National Interest'te yayımlanan bir makalede Erdoğan'ın yeniden seçilmesi halinde birçok uzmanın kaçınılmaz olarak bundan sonra ne olacak sorularını sorduğu kaydedildi. Türkiye'deki seçmenlerin bir kısmı Recep Tayyip Erdoğan'ın kesinlikle kazanacağına, bir kısmı da büyük bir farkla kaybedeceğine ikna olmuş durumda. Denilen makalede Erdoğan'ın üçüncü bir beş yıllık dönem için iktidarı elinde tutma şansının muhalefetin adayı Kemal Kılıçdaroğlu'nun kazanma şansından daha yüksek olduğu tahmin edildi. Bunun gerekçesini ise Türk seçmenlerin çoğunluğunu on dört Mayıs'ta sandığa giderken demokrasi ve diğer yönetişim konularına öncelik vermeyeceği, bunun yerine öncelikle güvenlik ve korunma arzularıyla motive olduğu, ayrıca oy verirken ekonomik çıkarlarını Erdoğan'ın gözeteceğine inandığı ifade edildi. Makale şu ifadelerle devam ediyor. Buna karşın Fransız ve İsrail vatandaşları demokratik geleceklerini tehdit ettiğini düşündükleri yönetim sorunlarını ve yargı bağımsızlığını kısıtlama girişimine karşı kitlesel protesto gösterileri düzenliyor. Eğer Türklerin önemli bir kısmı bu iki örneğe önem verse, Gezi Parkı gibi ayaklanmalar olurdu. Muhalefet bloğunun başından beri hukukun üstünlüğü ve demokratik yönetişim konularına retoriğin ötesinde bir öncelik vermedi. Bunun yerine siyasi ganimetin paylaşımına odaklanmıştır. Bu durum seçmenlere alışık oldukları bir şeyin sinyalini verdi. Siyasetçiler ve siyasi partiler sadece hükümetteki pozisyonlarını güvence altına almakla ilgileniyorlar. Son tahlilde Erdoğan'ın kazanması halinde seçmenler Erdoğan'a kaybetmek için ellerinden geleni yapan muhalif siyasiler tarafından büyük bir hayal kırıklığına uğratılmış olacak.
Kılıçdaroğlu'nun kaybetmesi durumunda suçun büyük bir kısmı onun adaylığına atfedilecektir. Erdoğan için üçüncü bir dönem başladığında hem Washington hem de Avrupa muhtemelen sessiz kalmayı ve kendi çıkarları doğrultusunda Erdoğan'la çalışmak için yeni yollar bulmayı tercih edecektir. Eğer yeniden seçilmesi gayrimeşru olarak algılanırsa Batı'nın bunu dile getirmesini beklemeyin. Yeni bir Erdoğan dönemi muhtemelen onunla uzlaşmak için eski yolların bulunmasıyla sonuçlanacaktır, denildi. Arap medyası Şarkul Avsat'a göre Türkiye Kuzey Irak'ta K Y B P K K ittifakını parçalıyor. Diplomaside kritik adımlar atıyor. Habere göre her ne kadar Batı ile ilişkiler rölantide seyretse de Orta Doğu'da özellikle terör örgütü P K K'nın alanını daraltacak hamleler sürüyor. Ankara, P K K ile ilişkileri nedeniyle Kuzey Irak'taki Talabani ailesinin kontrolündeki K Y B'yi kıskaca almış vaziyette. Mart ayı ortasında K Y B denetimindeki bölgelere inmek üzere yola çıkan ve Duhok'ta düşen helikopterin ardından Ankara, Süleymaniye'deki uluslararası havalimanından kalkan uçaklara hava sahasını kapatmıştı. Nedeni dokuz teröristin öldüğü kazadaki helikopterin P K K'ya K Y B tarafından tahsis edilmesiydi. Olayın sıcaklığı sönmeden bu sefer Nisan ayının yedisinde T S K'ya bağlı SİHA'lar Süleymaniye Uluslararası Havalimanı'nın yakınlarında bir hava saldırısı düzenlendi. Saldırının hedefinde terör örgütü P K K'nın Suriye kolu Y P G'nin lideri Mazlum Kobani vardı. Üstelik Kobani'nin kurtulduğu suikast girişimi sırasında hedef alınan konvoyda A B D'li askerlerin de yer aldığı ortaya çıktı. Terör örgütü üyesi Kobani'ye yönelik suikast girişimi Ankara'nın P K K ile mücadelenin Kuzey Irak ayağını halletmeyi arzuladığının göstergesi. Öyle ki saldırı sayesinde bir yandan P K K K Y B bağlantısı açığa çıkarak diğer yandan da A B D'ye de terörle arasına mesafe koymazsa ne yaşanabileceği mesajı verildi. Peki Türkiye'nin K Y B'yi çevreleyen hamleleri sonuç verdi mi? Evet, Ankara'nın taktiği neticesinde K Y B Irak Ulusal Güvenlik Müsteşarı Kasım El Aracı ile iletişime geçerek arabuluculuk rolünü üstlenmesini istedi. Ancak aslında El Aracı sadece Tahran'ın araya girmesinden önceki bir duraktı. İran'ın araya girmesiyle taraflar ilk olarak Bağdat'ta bir araya geldi. MİT Başkan Yardımcısı Mutlu Tukay ile görüşmede Ankara ile doğrudan temas etmek isteyen K Y B heyetine P K K ile ilişkileri kesmenin ön şart olduğu belirtildi. Talabani ailesi toplantının gizli kalmasını arzuluyordu fakat Tahran yönetimi bilgiyi basına servis ederek K Y B'nin P K K'yı rahatsız etmeme planını bozdu. MİT K Y B toplantısında Türkiye'nin talepleri kabul görmüş olacak ki bir gün sonra Irak Kürt Bölgesel Yönetimi Başbakan Yardımcısı Kubat Talabani ve beraberindeki K Y B heyeti Ankara'da MİT Müsteşarı Hakan Fidan'la görüşmeyi başardı. Toplantıda masaya yatırılan konu elbette terör örgütü P K K ile K Y B arasındaki ilişkilerdi. Örgüt, Erbil'i yöneten K D P'nin kontrolündeki bölgelerden kısmen kovulmuş, akabinde Süleymaniye gibi bazı K Y B denetimindeki kentlerde yuvalanmıştı. Şimdi bu noktalarda da K Y B'nin terk et baskısıyla karşı karşıya kalabilir. Dahası K Y B, Türkiye'yi hoş tutmak adına MİT'in bazı P K K'nın üst düzey isimlerini düzenleyeceği operasyonlarda istihbarat desteği sağlayabilir. Son olarak haberde şu ifadeler kullanıldı.
Seçimlere kısa bir süre kala Kuzey Irak'taki dengeler sandıktan çıkacak sonuçları beklemeden şekillenmeye başladı. K D P'nin ardından K Y B de Ankara'nın safında denkleme dahil olursa P K K'nın iyice Suriye'nin kuzeyine sıkıştırıldığı bir senaryoyla karşı karşıya kalabiliriz. Fakat böyle bir tablo örgütün bölgede İran'a daha da yaklaşmasıyla sonuçlanabilir. Yunan gazetesi To Vima'nın haberine göre Delphi Ekonomik Forumu'nda konuşan Yunanistan'ın Dışişleri Bakan Yardımcısı Miltiadis Varvitsiotis'in Türkiye'nin NATO'da güvenilir bir ortak olmasını istiyoruz ifadesine Alman bakandan itiraz geldi. Adalar Denizi'nde karasularını on iki mile çıkartmaya çalışanın, uluslararası anlaşmalara rağmen adaları silahlandıranın ve Rus gazını el altından taşıyanın kendileri olduğunu unutarak Türkiye'yi genişlemek istiyor diyerek suçlayan Varvitsiotis, bu aynı değerleri paylaşması, diğer üye devletleri tehdit etmemesi ve genişlemeyi ve Rusya'ya karşı yaptırımları desteklemesi gerektiği anlamına geliyor, dedi. Bakan yardımcısı ayrıca Avrupa'daki güvenlik ortamının değiştiğini ve Avrupa Birliği'nin Ukrayna'daki savaşın sona ermesinden sonra başka bir revizyonist gücün şiddetine yer kalmaması için çalışması gerektiğini kaydetti. Varvitsiotis, Avrupa vatandaşlarını Sudan'dan kurtarmak için ortak bir operasyon yürütülememesi başarısızlığının da gösterdiği gibi Avrupa'nın NATO şemsiyesi dışında faaliyet gösteremeyeceği konusunda endişelerimiz var. Avrupa Birliği'nin Rusya'ya yönelik yaptırımlarda olduğu gibi savunma kapasitesini güçlendirmesi ve tek sesle konuşması gerektiğini vurguladı. Almanya'nın eski savunma bakanı Kramp-Karrenbauer ise Yunan Bakan Yardımcısına ders vererek Türkiye'yi zor ama güvenilir bir ortak olarak nitelendirdi. Türkiye'nin İsveç'in NATO'ya girmesine engel olmasına atıfta bulunarak NATO'nun Türkiye'deki seçim kampanyasından güçlü bir şekilde etkilendiğini kaydetti. Karrenbauer, savunma meselelerinde Avrupa'nın A B D ile bağlantısının kesilmesi anlamına gelmeden Avrupa kolunun inşa edilmesi gerektiğini vurguladı. Atlantic Council Kuzey Avrupa Direktörü Anna Wieslander, Türkiye'nin İsveç'in katılımına yaza kadar onaylamaması durumunda NATO'nun zayıflayacağını ve bunun Türkiye'nin çıkarına olmadığını kaydetti. Fransa Dışişleri Bakanı Catherine Colonna, Erivan merkezli haber ajansı Armenpress'e verdiği röportajda Fransa'nın Ermenistan Büyükelçiliğinde bir askeri misyon kurulacağını açıkladı. Fransa'nın Azerbaycan'a karşı Ermenistan'a silah sözü verdiği bildirildi. Azerbaycan basınında konuyla ilgili şu ifadelere yer verildi. Fransız Bakan Ermenistan ziyaretinde savunmaya gelince Ermenistan'daki Fransız Büyükelçiliğinde askeri misyonun oluşturulması bu kilit alandaki ikili işbirliğimizi derinleştirmemizi sağlayacaktır, dedi. Yakın zamana kadar Erivan'daki Fransız Büyükelçiliğinde askeri ateşe bulunmuyordu. Bu görevler yarı zamanlı olarak Gürcistan'daki Fransız Büyükelçiliğinde bulunan askeri ateşe tarafından yerine getiriliyordu. Ancak Fransız medyasına göre bu buzdağının sadece görünen kısmı. Geniş bir kitleye hitap eden Intelligence Online nokta F R adlı kaynağa göre Paris, Ermenistan'ın silah ihracat sisteminin oluşturulmasına hazırlanmak için pratik önlemler almaya başladı. Bilgi sahibi kaynakların hatırlattığı üzere bu haberi yapan kaynak Fransız istihbarat servislerinin gayri resmi sözcüsü rolünü oynamıştır. Intelligence Online nokta F R, Mary Agnes Pichard Chisel başkanlığındaki Silahlanma Genel Müdürlüğü'nden bir heyetin Nisan ayı başında Erivan'ı ziyaret ettiğini hatırlatıyor. Fransa'nın Ermenistan'a silah sevkiyatının stratejik planlamasını yapmakla görevli ikili bir silahlanma komitesinin çalışmalara devam ettiği bildiriliyor. Paris kaynağa göre Telas, Areva ve Alstom'un çıkarlarını destekleyerek Fransız askeri sanayi kompleksinin Ermenistan'daki başlıca ticari temsilcisi olan Armen Sarkisyan'ın Ermenistan Cumhurbaşkanlığı görevinden istifa etmesinden üzüntü duyuyor. Ancak açıkçası bu Fransa'nın müttefiklerine ilk ihaneti değil, Libya'da Paris General Hafter'i desteklediğinde de böyle olmuştu. Irak'taki ikinci savaş sırasında da ancak Fransa, Napolyon'u oynamaya çalıştığı tüm cephelerde sürekli olarak çuvallıyor. Libya'da, Suriye'de ve hatta özel bahçesi olan eski Afrika sömürgelerinde de durum böyle. Ermenistan yüz yıl önce Paris'te dahil olmak üzere itilaf devletlerine güvenmişti ve tarihinin en büyük trajedisini yaşayarak hala gözyaşı döküyor. Ne Paris ne de Erivan bu olaylardan ders çıkarmış görünmüyor ifadeleri kullanıldı. Günün önemli gelişmelerini aktardık. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.